Merhaba arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. İnşallah hepinizden e, çok çok güzel dönüşler alırım. İnşallah hepinizin gönlünden geçen şeyler gerçek olur ve evet gerçek oldu diye güzel güzel yorumlarınızı alırım arkadaşlarım. Diliyorum, istiyorum ki bakımımız sizlere şifa olsun ve yine diliyorum ki her şey gönlünüzce olsun. Evet, bugün sevgili boğa burçlarım için aşk açılımı yapacağız arkadaşlar. Sevgili boğa burcum, aşk hayatında seni neler bekliyor? Bu videoyu izlediğin andan itibaren geçerlidir bu bakımımız. Ee, şimdi e, bu video arkadaşlar, bu tür bakım, yani burç burç aşk açılımı yap diye e, bir takipçim e, yorum e, yazarak istemiş. Ben de olabilir dedim. Daha çok yoğunluk olarak burç burç yaptığım için tabii ki deyip kabul ettim. Sizler de e, istediğiniz açılım türlerini yazabilirsiniz. E, karmik ilişki, üçlü ilişki açılımı istemişlerdi. Onu da yapacağım ve aklımdaki kişi açılımı da gelecek arkadaşlar. Sizler de istediğiniz e, tarzda videoları yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da Instagram et durufal kanalımızdan e, bize ulaşıp oradan da mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Emin olun bütün yorumlara tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Yine, yine dikkate alacağım istediğiniz açılımları. Evet, şimdi sevgili boğalar, yükseleni boğa, güneş burcu boğa, ay burcu boğa olan arkadaşlarım. Bütün abonelerim niyetime dahil. Lütfen sizler de abone olmayı unutmayınız. Bildirimler tuşuna basarsanız bütün mesajlarımızdan, tümü yaparsanız bütün yayınlarımızdan haberdar olursunuz. Evet sevgili boğalar, aşk hayatınızda sizi neler bekliyor? Öncelikle tarotumdan sizin hayatınız için bir genel anlamda bir yedi kart alıyorum. Sonra aşk anlamında bakıyorum. Evet, haydi bakalım bana enerjilerinizi gönderin sevgili boğalar. Bakalım sizi neler bekliyormuş. <clears throat> beş. Evet boğalar, boğa burçlarım inşallah kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Aşk kartlarıma geçtiğimde iki, dört, altı ve yedi. Aşk kartlarıma geçtiğimde arkadaşlar ya da bu kartlarımda hani sıra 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 açacağım ben. Bir kısım bir kısım kolektif için enerjisi tutarken diğer kısmın diğer kısım kolektif için enerjisi tutar. Böyle düşünün lütfen. Kolektife bir açım, o açılım olduğu için, kişiye özel olmadığı için arkadaşlar e, tam anlamıyla size uyacak diye bir şey yok. Siz size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Evet, haydi bakalım. Sevgili Boğa burcum diyor ki Kendini şu an esaret altında hissediyor olabilirsin. Ya da kendini şu an elin kolun bağlı ve bir tarafa kilitlenmiş, e, hiçbir şansın yok, kımıldayamazmışsın gibi görüyor olabilirsin. Ama diyor ki evren sana bir fırsat veriyor. Bu videoyu izlediğin andan itibaren geçerli bu. Evren sana bir fırsat veriyor. Aşk anlamında ya da iş anlamında, burası senin için açtığım kartlar sadece. Ee, çok güzel bir fırsat veriyor. Lütfen gecikme dedi. Ve e, bazı olasılıklar çıkacak karşına. Ee, o olasılık, o olasılıklara karşı birazcık böyle cesur ol. E, kalıplarını kır. E, düşünce kalıpları da olsa kendi kendine korku enerjisi de yaratıyorsan lütfen bunlardan bir an önce arınmaya çalış. Çünkü seni bekleyen bir rahatlık var sevgili Boğa burcum. Seni bekleyen bir konfor alanı var. Ee, çok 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 rahat bir karakter haline geleceksin. Bu da senin eksik parçalarının tamamlanmasıyla olacak dedi. Ve diyor ki içinde bulunduğun hayat çabası içerisinde senin çaban aşk ise, iş ise, konu her neyse, bana burada tılsım e, yedilisi kartımla diyor ki beklenil, beklediğin şey karşılanıyor ve sen bir zafer elde ediyorsun dedi. E, ve e, bu zaferden sonra e, tılsım kahyası kartım diyor ki çalışkan bir boğa burcu olacaksın önümüzdeki süreçte. Bu demektir ki demek ki konfor alanı da dedi, e, daha çok işinle odaklanacağın ya da iş konusunda yükseleceğin bir dönem olabilir. Etrafındaki insanları, çevrendeki insanları keşfedeceğin bir döneme giriyorsun sevgili boğalar. Ben de bir boğa olarak alıp kabul ediyorum. Haydi bakalım. Bu şekilde geliyormuş gelecek olan. Peki aşk anlamında bizi neler bekliyormuş bakalım. Evet. Sevgili Boğa burcu, bakın. Şimdi bir kısım arkadaşım, evet, diyor ki e, tutkuyla, çok derin isteklerle, arzularla birbirinize bağlı olduğunuz bir ilişkinin içerisinde bir hayal kırıklığına uğramış olabilirsin. Şu an bu enerjim hangi arkadaşımla tutuyorsa. Diyor ki bir mutluluk hayal ederken ya da bir mutluluk içerisindeyken, mutlu bir ilişki içerisindeyken bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsin. Ama diyor bu durum sizin böyle aranıza birazcık soğukluk katmış ve çok da merak ediliyorsun. O da seni çok merak ediyor bak.
Bekleme enerjisi içinde şu anda o kişi. Şu an bekliyor. Belki de bazı konuların şifalanmasını bekliyor. Hani şifalanması için bekliyor. Sadece diyor ki acele etmiyorum. Birazcık böyle akışına bıraktım. Belki de onun akışa bırakması sizin hayrınızadır. Neden biliyor musunuz? Siz bazı konularda yükseliyorsunuz boğalar. Ee, belki maddi konularda yükseliyorsunuz ama bu da burada sevgiyle, aşkla, ihtirasla sizi beklediğini ama çok fazla merak ettiğini söyledi. Peki devam ediyorum. Bu ayrı olan arkadaşlarım için geldi burada, bu taraf. Şimdi devam edelim bakalım. Arkadaşlar karşı tarafta e, bir sevgi var. Evet, bir sevgi var. E, aslında bağlılık da var, sadakat da var. E, ama sürekli bir erteleme enerjisi var. Diyor ki yani sana sevgiyle yaklaşıyorum aslında ama bir taraftan da bazı pişmanlıklar yaşıyorum. Yani bu geçmişte size karşı davrandığı bir hareketten ötürü olabilir, söylediği bir sözden ötürü olabilir. Diyor ki çok pişmanım. Gerçekten çok çok pişmanım. Aslında ben sana gerçekten çok bağlıyım diyor. Hani e, samimiyetimle, bütün samimiyetimle verdiğim bütün sözlerin aslında arkasındayım ama ben kendi yaptığım bir hatadan dolayı pişmanım ve bu zaten bizim şu an ayrı yerlerde kalmamıza sebep oldu. Derinimizdeki yaraların şifalanması gerekiyor. Bu benim için de geçerli, senin için de geçerli. Eğer şu an bir ayrılık ya da bir sessizlik hakimse ilişkinizde şifalanmasından dolayı uzak kaldığını söyledi. Diyor ki birazcık daha zaman kazanmaya çalışıyorum. Birazcık daha süreci uzatıp her ikimiz için de şifa olsun diye çırpınıyorum dedi. Ama e, bir şekilde bu pişmanlığın, bu hatanın telafisini yapmak için uğraşacağını söyledi. Bir taraftan da arkadaşlar aklınızdaki kişi kendi hayatı içerisinde bazı gerçeklerle yüzleşeceği bir dönem olacakmış. Bu sebepten dolayı e, böyle birazcık daha e, yıpranacağı bir süreç olacak dedi. Çünkü bazı gerçeklerle yüzleşecek ve bu hakikat er ya da geç sana gelecek sevgili Boğa burcu. Peki devam ediyorum. Diyor ki bakın aklınızdaki kişi korkuyorum. Neden? Seni kaybetmekten korkuyorum dedi. Sana karşı koyamıyorum. Ee, yani tamamen teslim olmuş durumdayım. Her ne kadar hükmeden taraf gibi gözüksem de e, aslında sana teslim olmuş bir durumdayım ve pes edeceğim artık dedi. Nasıl pes etmek? Hani e, şu an bir iletişiminiz yoksa artık bu duruma son vermek istiyorum. Bu enerjideyim dedi. Ama bakın arkadaşlar sevgili boğalar, bir taraftan aklınızdaki kişinin size karşı e, kaybetme korkusunun olduğunu, çok fazla sevdiğini, Ee, ve birlikteliğinizin bir birlik ve beraberlik içinde olacağını düşündüğünü söylerken diğer taraftan şu iki sırada bana şunu söylüyor. Kendi içinde bir e, sıkıntılı süreçten geçiyor aklınızdaki kişi. Kendi içi olur, kendi hanesi olur, kendi ailesi olur, annesi, babası, kardeşi olur. Diyor ki e, başkaları uğruna ben kendi gerçeğimden ödün verdim. Başkaları uğruna ben kendi sevgimden ödün verdim. E, ve bu verdiğim ödünler bende acı, e, acı bir tat bırakmaya başladı. Ve şu anda e, tutucu davrandığım bütün durumlardan el çekiyorum dedi. Neden? Çünkü burada bana bir hakikat dedi ya, işte bu hakikatten sonra kasırga kartı çıktı arkadaşlar. Kaos yaratacak bazı durumlar ve aklınızdaki kişinin canını sıkacak bazı gelişmeler olacağını söyledi. Belki de bu gelişmelerden sonra bu tarafta size yönelecek. Çünkü burada da diyor ki pes ettim, artık bu sürecin bitmesini istiyorum ve ben artık sadece kavuşmak istiyorum ve bunun da olacağına inanıyorum dedi. Peki bakalım, devam ediyorum sevgili Boğa Burcu. Seni güvenli olan taraf görüyor aklındaki kişi. Seni güvenebileceği taraf olarak görüyor. Ve diyor ki aslında sen çok güçlüsün. Yani e, senin çok güçlü olman da beni ürkütüyor dedi sevgili Boğam. E, yani tam anlamıyla ya silip de gidersen ya tamamen vazgeçersen. Yani ben böyle e, ben böyle kendi içimde debeleniyorum ama ya sen tam anlamıyla bitti dersen diye de inanılmaz tedirgin oluyor. O yüzden e, birazcık daha bu süreci böyle zamana yayıp ama bir an önce halletmeye çalışacağım dedi bana. Diyor ki e, bazı mevzular var. Bu mevzulardan dolayı adım atamıyorum dedi. Lakin yine bana burada bir aile kartını verdi arkadaşlar. Bakın bu sefer direkt olarak verdi ve diyor ki ailevi mevzular var. Aile bireylerinin gündemde çokça olduğu bir durum ee, ya da aile içi bir düzen değişikliği, bir sıkıntılı süreç var aklınızdaki kişide. Bu sebepten dolayı kendini böyle donmuş gibi hissediyor. Olaylara tepki veremediğini, e, belirsizlik içerisinde ve boş ve anlamsız olduğunu düşünüyor. Bulunduğu yere ait hissetmiyor arkadaşlar aklınızdaki kişi kendini. Sadece diyor ki gerçek bir sevgi var içimde. Şu an beni bu bulunduğum süreçte ayakta tutan gerçek bir sevgi var içimde ve ben beden olarak ve ruh olarak o sevgiye bağlı duruyorum dedi. Bu sevgi aile içerisinde sıkıntı olduğu için arkadaşlar bu sevgi ya bir çocuk sahibi aklınızdaki kişi çocuklarına olan sevgisi, çünkü diyor ki bu sıkıntılı süreçte beni ayakta tutan bir sevgi bu diyor. Ya da e, bir e, anne ya da baba değilse süreç ne kadar zor geçerse geçsin varlığını bilmek, seni seviyor olmak, sana kavuşacak olmak beni rahatlatıyor dedi. Peki hadi bakalım. Bir sıra daha almak istiyorum sevgili boğalar. Evet. Şimdi yine bir kısım boğa arkadaşlarım. Belki de buradaki ilişkinin devamı aslında bir bütün olarak çıktı ama e, bana diyor ki aklındaki kişi evet gelecek ama böyle daha mantıklı yollar bulmaya çalışıyor. Daha böyle politik davranmaya çalışıyor. Aslında utanıyor. Ee, bazı şeyler gelişiyor hayatında ve bu gelişmeleri sana açmaktan utanıyor. Aslında onları açarak gelse belki bazı şeyler çorap söküğü gibi gelecek. Zaten senden de bir bağışlanma dileyecek. Yani onu affetmeni, onu hoş görmeni, onu anlamanı isteyecek senden. Lakin diyor ki burada yaşadığım o hicap duygusu var ya, sana anlatamama, içimde yaşama, neden gittiğimi, neden bittiğini ya da sana neden kötü davrandığımı anlatamıyor olmanın sebebiyle kendimi çaresiz hissediyorum dedi. Yani <clears throat> o yüzden başka çözüm arıyorum, başka yol arıyorum ve <clears throat> bir şekilde bir çareyle karşına çıkmayı düşünüyorum. Lakin sonuç ne olur? Buna istinaden inanılmaz derecede üzüntü ve kaygı içerisindeyim dedi. Ve bazı konularda da diyor ki hani böyle inişli çıkışlı bir ilişki olabilir. Çok fazla ayrılık, birliktelik yaşamış olabilirsiniz. Aslında diyor biz çok sınandık. Çok fazla bu deneyimlerden geçtik. Biz çok yaşadık bunları ve inanıyorum beni bağışlayacaksın. Hani inanıyorum beni anlayacaksın. Her ne kadar inanırsam inanayım kalbimde, yüreğimde tasalar var dedi arkadaşlar. Peki aklımızdaki kişi bunu düşünüyormuş sevgili Boğa burcum. O zaman ben ne yapmalıyım diye soralım. Haydi bakalım. Ee, evet sevgili Boğa burcum, sana bir kere hayatın enerjisi yükleniyor. Nasıl? Şimdi burası aşk açılımı, burası senin kartın, burası da senin kartın. Diyor ki buradaki kartta bana, hayatın zevkleriyle yeniden bağlantı kurarak günlük hayatına neşe katıyorsun. Neden? Ya bu zat-ı muhterem sana bir adım atıyor bu süre içerisinde ya da burada sana sunulan maddi imkanlar vardı ya, bunlardan ötürü. Ama bir enerji, bir güzel enerji geliyor hayatına. Ve artık bütün ikilikleri bitiriyorsun. Evet, seçim yapması gereken sen olacaksın. Seçmesi gereken karakter, seçim yapacak olan karakter sensin. Ve diyor ki seçtiğin yol senin için en doğru yol olacak dedi. Ve ee, Herhangi bir Anka Rönesansı, herhangi bir değişiklik, yeni bir bilgeliğe ve kendini aşmana yol açacak. Boğa burcum kesinlikle değişim sürecindesiniz. Kesinlikle bir değişim yaşayacaksınız ve bu sizin çok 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 hayrınıza olacak. Ee, ve bakın hemen peşinden de şifa çemberi geldi. Diyor ki şimdi daha iyi yaşamak için ve geleceğe özgürce bakabilmek için geçmişteki sıkıntılarını düşünme artık. Ben ne yapmalıyım diye sordum. Diyor ki düşünme artık. Sana bir şifa kapısı açılmış. Ee, evrenin sana çok güzel imkanları var. İmkanlar sunulacak. Hatta burada değnek ası kartımla da söylemişti. Ee, evren sana fırsatlar veriyor ve verecek, bir dileğin bir isteğin gerçek olacak demişti. Ee, İnşallah da öyle olsun ve diyor ki e, lütfen geçmişteki sıkıntılardan kurtuluyorsun. Artık onları düşünüp düşünüp kendini darlama. Ee, sen bir yol seçeceksin zaten. Bu yolu seçecek olan sensin ve orta yolu bulacak ve bu kararı verecek olan sensin. Bu kararı verdikten sonra hayatında artık ikilik kalmayacak dedi sevgili Boğa Burcu'm. Evet arkadaşlarım, kolektifin en yüksek hayrına olsun diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.